Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma abone olun.
Evet.
Bakın.
Hadi şimdi tünele gitsin. Çok çok cesur bir kız.
Anne anne anne.
Bak şimdi şuradan çıkıyorsun. Hemen tünele gireceksin anneciğim. Bu tünel çok korkunç. Çık buradan.
Anne ekmek istiyorum.
Tamam anne, vereceğim. <laughs> İkra elimdeki poşette ekmek görüp istemezi.
Ya.
Veriyorum bebeğim, veriyorum. Al bakalım.
Aldım anne. Aldım.
Ama dikkat et. İstersen biraz otur sohbet edelim, ekmeğini yemiş olursun. Ama yerlere de yer ve kirlenir. Çok kötü. Bak gördün mü? İplere değiyor. Kötü oluyor. Sohbet edelim. Nereye gittin bakalım sen?
Hatta ben parka gittim.
Evet, ıslak mıydı?
Evet.
Kiminle geldin parka?
Bir babamı.
Evet, başka ne yaptınız?
Sonra anladım. Sonra ben de.
Evet, sonra sen? Ekmeğin değmesin çabaları. Heyecanlı mısın?
Evet.
Korkuyor musun?
Hayır.
Aferin sana, sen çok cesur bir kızsın. Bakın bakın İkra'ya bakın arkadaşlar, ne kadar büyük bir yerden tırmanıyor bakın. Oo, İkra bu parkı gördüğünde ilk gün çok heyecanlanmıştı. Bekliyordu çocuk çünkü bizim bu bölgede pek bir park yok. Çok mutluyuz. Son bir adım, son bir basamak kaldı. Hadi bakalım. Göremiyorum. Neredesin? Evet, gördüm seni. Otur bakalım. Otur anneciğim, çok tedirgin oluyorum. Evet, geliyor. Bakın bakın. Ve düştü. <laughs> Kalkacak mısın? Evet, İkra'nın ayağa kalkmasını bekliyoruz. Cesur kızım benim. İyi misin? Bana bak bir, bana bak. Bakar mısın bana, bir kaslarını göster. İyi misin? Kaslarını göster. Woo, aferin, devam et. Şuradan yürümeyi İkra. Şuradan yürüsene bana. Hep tehlikeli hareketler. Bakar mısınız? Hep çocuklar böyle.
Ben
Bu tarafa. Bitirdin mi ekmeğini?
açayım.
Ha, atla. Atla, ne kadar yüksek bak. Atla bakalım. Ne? Duyamadım. <laughs> Çok yüksek. Bir kararsız kaldın. Elimi tutmadan yap bakalım hadi. Hadi. <laughs> Hadi.
Korkuyorum.
Ne? Bak. Bak. Belki. <laughs>
Anne.
Nasıl da kızım?
Nasıl atladın? Çok harikasın.
Anne.
Buraya bakar mısın? Bakar mısın bana?
Baktım. Anne, anne taksi var binelim mi?
Evet. Tabii ki binelim. Bekle ama bak çok korkuyorum ben. Kendini nasıl hissediyorsun? Çok mutlu musun?
Evet.
Neredeyiz biz?
Parktayız.
Tamam, geç karşıma.
Geçtim. Hadi sen de bin anne.
Tamam.
Bu ne?
Çok kilo almışsın sen, kaldıramıyorum seni.
Anne. Anne.
Efendim, buradayım ben. Hop, beni kaldırdın havaya. Ben de seni. Bir daha.
Ben
Hoppa.
Anne aşağı düşebilir miyim mi?
İndiriyorum. Lütfen sakin ol. Şimdi salıncağa binelim ve bay bay diyelim. Dikkat et, arkadaş sallanıyor. Sakın arkasından geçme, kenardan. Hadi bin.
Anne bu ne?
Hayır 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 hayır. Onlar kuşlara ekmek atmışlar. Lütfen gel buraya.